Hem.
Sevda Hanım.
Efendim?
Yaşınız kaç?
Yaşım. Yaşım 54 ama çok genç gözüküyorum değil mi?
İsmi Sevda. Soy ismi Sevda benden çaylar senden. 29 yaşında olduğunu sanıyor ama aslında 50 yaşında.
9.
Yürüyüşü özürlüye benziyor. Evet, bugün bize ne yemekler yapacaksınız Sevda Hanım? Kaçmayın bizden. Çaylar sizden mi? <laughs>
Bir düşüneyim. Düşüneyim. Bir dakika bir düşüneyim. Ay, bir düşüneyim.
Özel düşünme meditasyonunuz mu var?
Peki bir düşünüyorum. Hem. Hem hem hem. Düşündüm.
Düşündünüz mü?
Doritos, ay çiğ köfte. Yani çiğ köfte değil ama ben.
Çiğ köfte mi yapacaksınız?
Hayır, hayır.
Arkada Arapça bir şeyler yazıyor.
Ne?
Arkanıza bakarsanız anlayacaksınız. Ne oldu? <laughs> Bu nasıl bir ülke?
O yalnız benim şerifim. Neyse. Bugün çiğ köfte yapmayacağım. Yaprak sarması yapacağım.
Bugünkü yarışmacınızın ismini biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Söyleyeyim o zaman. Kazabanur.
Ne? Hayranıyım ben onun. Hayır, nerede?
İsmi bu. Kazabanur.
İğrençmiş.
Kazabanur. Ağaçoğulları.
İğrençmiş abi.
Sizler de isminize bakın be.
Nereden aldınız bu ismi?
Market için
Az.
Sevda Hanım.
Efendim?
<coughs>
Kapıyı kapatayım.
Şimdi markete gideceksiniz ve eşya almanız gerekiyor.
Kapatalım. Çok güzelsin canım benim.
Arkadaşınızı bırakır mısınız?
Tam gidiyorum abi.
Korkuyorum.
Bir dakika bagajdan arabamı almam lazım.
Bagajdan arabanızı mı alacaksınız? Sevda Hanım, arabanızda çocuk şeyi var. Çocuğunuz mu var yoksa?
Hayır yok. Oyuncak bak. Bir dakika geliyorum.
<coughs> Sevda Hanım ne yapıyorsunuz? Hadi gidin bakalım. Arkadaş istiyorum. Sevda Hanım biraz yavaş kullanır mısınız? Benim korkum var.
Hayır. Şuradan bir tur atalım bakalım.
Sevda Hanım benim ankastrem var.
Olabilir. <laughs> Ankastrine de bak acaba.
<laughs> Ankastre, ankastre. Sevda Hanım Allah belası.
<laughs> Bir dakika.
Sevda Hanım marketten neler alacak?
Şöyle.
Sevda Hanım Allah ne oluyor?
Şöyle. Tamam hemen gidiyoruz. Motor da burada.
Çok iyi park ediyorsunuz. Ehliyetinizi kim verdi size?
Abim.
Çaldınız mı?
Şuraya park edeceğiz.
Abiniz akıl sağlığı yerinde mi?
Yok engelle.
Belli. Ben bundan sonra kendim giderim. Teşekkürler.
Ölüyorduk az daha kaldı. Sevda Hanım korkuyorum. Lütfen düzgün yürüyün.
Abi sana ne?
<laughs> Tamam. Evet, marketimize girdik. Bir dakikanız başladı. Koşun koşun koşun.
Kışıyorum abi zaten küçücük.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 16, 17.
Ay ne oluyor be? <laughs>
Daha yakın çekmek için oturacağım.
Her şey
18, 19, 20. Neler aldınız? Oo, oo. 21. Oh my god, ne yapıyorsun? 22, 23. Ay bu kimdir ya? Ay, yanlışlıkla kaza Bahadır Hanım girdi de sahneye, pardon. Aa, yarım saniyeniz kaldı.
bitti.
<laughs> Ödemeniz gerekiyor. <laughs> Çalmayacağız bunları.
Bir dakika bitmedi. İner misiniz?
Tamam, size yarım saniye daha veriyorum. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Ya bakmasana.
<laughs>
Neyse kalkın.
Evet, şu an dakikanız bitti. Bundan sonra daha bir şey alamazsınız.
Tamam geçiriyorum. Şöyle parayı da ödeyeyim sizin için. Normalde ödemem çünkü.
Niye ödemezsiniz? <laughs>
Normalde abim öder. Öde. Ödesene lan. Öde, öde, öde. Öde, öde. Paralar yağsın, paralar yağsın.
Sevda Hanım tam sakin olun. Çaylar sizden. Tamam. İsterseniz arabayı ben kullanayım. Korkuyorum.
Beni kırma, arama, arama beni.
Arabayı...
Anne!
Anne!
Beni tutma.
Sevda Hanım isterseniz ben kullanayım arabayı. Birazcık korkuyorum da. Beni alır mısınız?
Yok. Kalsın.
Sevda Hanım biraz şaka yapıyorsunuz. Ay, şaka yapmıyorsunuz sandım.
Yok normalde yalvarıyordunuz. Normalde almayacak.
Sevda Hanım ben yalvarmadım. Sizin saç topunuzunuz beni çok şey yaptı da.
Normalde. Ay size ne be?
Derinden yaraladı. <laughs> Sevda Hanım park edişiniz çok iyi. Tam yerinden.
Neden böyle kaldım? <laughs> Acaba?
Sevda Hanım belki de abinizin engelliliği size bulaştı.
<laughs> Yok düzeldim.
Evet, yemeğinizi hemen yapmanız gerekiyor.
Ay size ne?
<laughs> Yarışmadasınız ya. Yemeğinizi hemen yapmanız gerekiyor. Zaten burnum tıkalı, benim sinirim asla.
Neredesiniz acaba?
Buradayım.
<laughs> Kayıt aldınız mı?
Alıyorum. Aa, ne oldu?
Sevda. Benden. Sevda benden. Çaylar senden.
Elmalarımızı kesiyorum.
Elma kesmek. Ne yapıyorsunuz şu anda? Korkuyorum.
Doğruyorum. Tamam, kovamıza işimiz bitti. Kovamızı alıyoruz.
Kovayı da kesiyor.
Nereye koyacağım? Tabağım nerede?
Din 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 din.
Tabağım nerede?
Son 2 dakika. Din
Oha.
din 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 din.
Unutma. Arama. Arama.
Ne şarkı söylüyorsunuz Sevda Hanım?
Arama beni. Boş zamanlarımda şarkı söylerim. Masayı donaltmam lazım. Donalttım.
Biraz hasta olmuşum. Yalnız bunların hepsini bir kişi yiyecek. Siz yemeyecek misiniz?
İki.
Siz ne yiyorsunuz beyefendi? Hanımefendi pardon.
Bitti.
Bitti mi?
Evet. Elmaları doğrarken bunları yaptım.
Çok güzel olmuş. Ben kim?
Sadece elmayla.
Birazdan Kezban Hanım gelir. Kezban Nur muydu neydi ismi?
Kaza Banur.
Pardon, unutmuşum.
Ben unutmam. Ha.
Abi bu nasıl bir yer ya? Açın şu kapıyı ya.
Geldim.
Ne haber Sevda? Çaylar senden. Neler benden?
Aa, merhaba Kaza Banur Hanım. Geçin lütfen.
Siz benimle dalga mı geçmek istediniz şu anda?
Hayır, kaza yapmışsınız da o yüzden dedim. <laughs>
Çayları da ben ödeyeyim istersen.
Ödeyin tabii, sizden zaten.
Bunları mı yiyeceğiz abi?
Masayı donalttım. Ay, donalttım.
Şu an-
Ne yapıyorsunuz?
Neyse ben bunlardan yiyeyim.
Yine hemen.
Abi iğrenç olmuş.
Burada televizyonumuz da var.
Televizyon. Bende de buraya canım benim. <laughs> Bu ne biçim rahatlık ya. Yani ben...
Yiyin için. Aa, içecek getirmeyi unutmuşum.
Bu ne rezillik. İki veriyorum. Abi içecek yok. Boğazımıza kalsın ve ölmemizi istiyorsun. Şu anda yani bu yaptığın gerçekten çok ayıp. Hiç, hiç iyi gelmedi bana yani. Dış ses duyuyor, görüyorsun değil mi? Görüyorum Kaza Banur. Kezbanur.
Alın. Kaza Banur.
Yemekleri de yediniz yani.
Ne yaptınız abi yemeklerden?
Oha, hala yiyorsunuz abi.
Durun bir dakika. Bir saniye. Bir saniye.
<laughs> Yemekleri yediniz bir de bir saniyede.
Senin saçını başını yolarım kızım.
Abi bırak beni.
Kızım. Kızım hayır der.
Gerçekten çok...
Hayır der. Hayır der.
Dış ses ne yapıyor görüyor musun? <laughs> Kendi kendine savaşıyor ya. Ben bak kız görmedim. Gelsin bok gibi yemek var.
Ay kaza Banur Hanım da yani kaza mı yaptınız da geldiniz?
Sabahtan beri aynı şeyi söylüyorsunuz. Başka bir şey yok mu? Ağaç onlarından birazcık dalga geçin bari kazan.
Ayağı ağaç mı oldunuz acaba? Oturamadım da.
Size çay mı oldu? O nasıl bir soyadı?
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Ben de uzun.
Bu soyadım değil yalnız. Benim WhatsApp grubum <laughs> açıklaması.
Dış ses seni kandırdı. İnanmıyorum Sevda Hanım. Çok üzüldüm.
Neyi kandırdım ya?
Sana soyadı sanıyordu. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Bana hediye mi vermeye çalışıyorsunuz? Kız ben saçını başını yolarım ha.
Kızım ben de seni diyorlarım ha.
Tamam. Yolsana kızım.
Dur kızım dur bir. Kızım dur bir. Kızım neredesin? Kızım neredesin? <laughs>
Kızım senin saçını başını yolarım ha ben.
Kızım ben seni yolarım ha. Yemek evimden çık git o zaman.
Bok gibiydi yemekler zaten.
Hı hı.
İçine kussaydın daha çok tadı güzel olurdu.
Öyledir kesin.
Öyle zaten gerizekalı.
Öyledir. Hı hı.
Öyle zaten.
Çıkmana da izin vermiyorum.
Çıkacağım. Ya bırak dış ses.
Çıkmayacaksın. Hayır.
Ne? Dışarıda birisi var. Ne oluyor?
Tekrar bu sefer doğru yere çat.
Ah!
<laughs>
Kızım seni <laughs> parçalarım be.
Senin üstünde zıplarım kızım. Bir dakika.
Zıplasana. <laughs> Drift atıyorum.
<laughs>
Oh yeah.
Arkadaşlar şu an yerde bir cin var. Şu an gördüğünüz gibi çarpılıyor. Bir de evime gizlice girdi.
Kapıları açın, kapıları açın.
Kapımı zorla açmaya çalışıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda beni esir tutuyor ve soy ismi de yalanmış.
Hayır, esir falan tutmuyorum. Kapım açık gördüğünüz gibi.
Soy ismi gerçek bile değil.
Kapım açık bu arada.
Gerçekten şoklara uğradım şu anda.
Kapım gerçekten açık.
Sevda Hanım'ı takipten herkes çıkın.
Kapım açık şu an gitmiyor. Zorla gitmedi arkadaşlar, gördünüz mü?
Ne gitmemesi?
Arkadaşlar görüyor.
Ne oluyor şu anda?
Haberciler geldi. Bakın arkadaşlar, bakın burada.
Ya ne habercisi be?
Bunu tutuklayın hemen.
Ya ya yapma, bırakın arkadaşlar.
Tutuklayın hemen. Tutuklayın. Tutuklayın.
Ya bırakın. Kim tutuyor beni?
Tutacağız seni.
Neden? Justin'i.
Kelepçeleri taktım. Gel bakalım buraya.
İstemiyorum.
Gel. Şuraya bir arkaya bir.
Çocuk benim. Çocuk kaçırıyorlar. Arkadaşlar beni... Seda Sayan mı? Bu kim be?
Ben şeyim. Tabii ki de. <laughs> Sevda. Çağlar Serdar.
Bu konuda mı bana yalan söylediniz? Şu an size çok kırıldım.
Hayır. Hayır. İkinci adım Seda Sayan.
Ne yani, Seda Sayan mısınız? Bir fotoğraf alabilir miyiz?
Alabilirsiniz.
Almayacağım. Siz beni hep kandırdınız. Bu kere de ben sizi kandırayım dedim.
Tamam. Olamaz mıyım? Kandırmış olamaz mıyım? Ye ye.
<laughs> Alamazsınız.
Ye ye. <laughs> Ye ye.
Ben çok ünlü bir haberciyim.
Ne yapayım abi?
Sizi haber edebilirim. Seda Sayan önümde dans ediyor diye.
<laughs> Neyse ben de sizi davet edeceğim zaten hemen.
Etsene kızım, sen beni etsene.
Çorap bir kültürdür kızım.
Benim gerçek yüzümü benim
Çorap bir kültür kültürdür. Ben çorap kadınıyım. Sen giyersin giymezsin.
<laughs> ben kapatıyorum bu videoyu.
Baldır çıplak gezersin.